Sizin için Maviş Granny indirdim mucuk. Maviş odamızda uyanıyoruz. Ebesinin vazosunu almaya gideliyor. Bir gir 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 gir. Maviş teyzeyi çağırak. Geh bili bil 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 bili bil. Muzaffer gelsene. Ebesinin vazosunu alim. Anani. Geldi Maviş teyze. Tipe bak. Oğlum ben bunu gece görsem korkarım ha. Bakayım gidiyor mu küçük enişte. Git git. Oğlum seni mi bekleyeceğim, gitsene ha. Afrim. Tamam gitti çıkalıyor. Peşimde şerefsiz. Oğlum bu ne tipe bak. Göt korkusu. Kaç kaç. Bir gir gir gir. Geliyor mu bu enayi? Aha geldim ay. Ay hoş ulan. Buradayım oğlum, nereye bakıyorsun? Göreceksin şimdi. Şerefsiz. Enayi. Beyinsiz. Annesi pis kadın. Mal. Gerizekalı. Salak. Demez olaydım. Karpilmiş. Rüyama girecek ameke. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sinirlendi Maviş abla.